Merhaba arkadaşlar, bugün de cümlenin ögelerini tekrar ediyoruz. Burada öncelikle temel ögeler ve yardımcı ögeler olarak ikiye ayrıldığını görüyoruz. Arkasından yük, temel ögelere baktığımızda yüklem ve özne, yardımcı ögeye baktığımızda nesne, yer tamlayıcısı yani e, dolaylı tümleç ve zarf tümleci, yani zarf tamlayıcısı. Hemen e, temel ögelere baktığımızda yüklem, zaten bunu cümle içerisinde göreceğiz. Özne kim ve ne sorusunu soruruz ve bize verdiği cevap öznedir arkadaşlar. Özne üçe ayrılıyor biliyoruz. Açık özne, gizli özne ve sözlü özne olarak. Nesne, belirtili nesne, belirtisiz nesne diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Belirtili nesne kimi ve neyi sorusunu sorduğumuzda bir cevap veriyor. Belirtisiz nesne ise kim ve ne sorusunu sorduğumuzda bize cevap veriyor arkadaşlar. Yer tamlayıcısına baktığımızda kime, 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 kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nere, nereden. Yani e hali, d hali, den hali, hal eklerinden arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hemen zarf tümlecine bakıyoruz. Yani zarf tamlayıcısına bakıyoruz. Ne zaman, niçin, nasıl, neyle, ne kadar, kimle, neye diye sorularımız var arkadaşlar. Yani bunları cümlede yükleme sorduğumuzda bize zarf tamlayıcısının cevabını verecektir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi bazı öncüllerimiz, bazı önemli maddelerimiz var cümlenin ögeleriyle alakalı. Buradan hemen öncelikle cümlenin ögelerinde ilk önce yüklem bulunur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İlk önce bulunan şey yüklemdir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Arkasından özne bulunur. Ee, yüklemden sonra özne bulunur arkadaşlar. Hemen örneğe baktığımızda yıllarca sulanmadığı için meyve vermedi. Hemen yüklem ne? Vermedi. Yüklem diyoruz. Ne vermedi? Öznenin sorusu neydi? Ne ve kimdi? Ne vermedi? Meyve vermedi değil mi? Hemen bu da özne diyoruz. İkinci e, özelliğimize geçtiğimizde bütün sorular yükleme sorulur arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bütün sorular yükleme sorulur. Kesinlikle unutmuyoruz. Bütün ögeler yüklemle bağlantılıdır. Bugün yürürken yolda bir sürü tanıdık gördüm. Hemen gördüm. Yüklem. Ne zaman? Bugün yürürken. Neydi? Ne zamanın sorusu? Zarf tümleyici. Neydi? Önce şurada yapmamız gereken önce yüklem, sonra özne. Gördüm. Kim? Ben. Gizli özne değil mi? Ne zaman? Bugün yürürken. Nerede? Yolda. Değil mi? Bu ne? Neredeydi? Dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısıydı. Bu zarf tamlayıcısı ya da zarf tümleciydi. Hemen ne gördük? Çünkü öznemizi bulduğumuz için artık ne sorusunu e, nesne olarak sorabiliriz. Ne gördüm? Bir sürü tanıdık gördüm. Yani belirtisiz nesne değil mi?
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bir cümlede özne varsa ne ve kim sorusunu sorduğumuzda özne varsa belirtisiz nesne olarak ne ve kim sorusunu sorabilirsin. Anlaşıldı mı? Üçüncüye baktığımızda cümlede aynı ögeden birden fazla olabilir. Mesela önce eve gel, sonra okula git. Git birinci yüklem, önce eve gel ikinci yüklem. Anlaşıldı mı? Burada da yine e, şey dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı iki tane nereye? Okula. Bu da yer tamlayıcısı dolaylı tümleç arkadaşlar. Bu şekilde yani bir cümlede aynı ögeden birden fazla olabilir. Bunu unutmuyoruz. Hemen dördüncü özelliğimize geçtiğimizde cümledeki söz grupları, tamlamalar, ikilemeler, birleşik sözcükler, deyimler, fiilimsi ve edat grupları birbirinden ayrılmaz. Arkadaşlar bu çok önemli. Tamlamalar, ikilemeler, birleşik sözcükler, deyimler, fiilimsi ve edat grupları birbirinden ayrılmaz. Yani e, diyelim ipe un sermek e, deyimini düşünelim. Yani ipe deyip un sermeyi de ayrı alamayız. İpe un sermek şeklinde alırız arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Hemen örnek, bugünlerin geçmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Yani bekliyoruz. Nasıl? Sabırsızlıkla. Bugünlerin geçmesini, değil mi? Şöyle bugünlerin geçmesini. Bunu kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Beşinci özelliğimize baktığımızda devrik cümlelerde yüklem ortada veya başta olabilir. Cümle türlerini de hatırlayın. Nasıldı? Devrik cümle, kurallı cümle, yani kurallı kuralsız cümle diye ayrılıyordu. Burada baktığımızda yüklem eğer ortada veya baştaysa bu kural devrik cümledir veya kuralsız cümledir. Yüklem sondaysa kurallı cümledir arkadaşlar. Bunu hatırlıyoruz. Yani devrik cümlelerde yüklem ortada veya başta olabilir. Gidiyorum gönlümde gurbeti duya duya. Hemen bakıyoruz yüklem sonda değil. O zaman ortada veya başta. Hemen gördük burada. Yüklem baştaymış arkadaşlar. Değil ile biten notumuz var. Değil ile biten cümlelerde yüklem, bunu hemen şey yap. Yüklem değilden önceki sözcükle birlikte alınır. Değil ile biten cümlelerde yüklem değilden önceki sözcükle birlikte alınır. Mesela bugün hava güzel Değildi. Buradaki örneğimize baktığımızda bugün hava güzel değildi. Değildiği tek başına alamazsın. Niye? Çünkü güzeldi. Bu değildinin olumlusu, yani güzel değildinin olumlusu güzeldi. Anlaşıldı mı? Bu şekilde. O yüzden tek başına değildiği alamazsın. Bu yanlış. Bunu beraber alacaksın arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Altıncı özelliğimize baktığımızda soru cümlelerini cevap cümlelerine çevirdiğimizde istenilen öge daha kolay bulunur. Soru cümlelerini cevap cümlelerine çevirdiğimizde istenilen öge daha kolay bulunur. Dün nereye gittin? Hemen dün Ankara'ya gittim. Burada ne, nereye, ne sorusu? Dolaylı tümleç sorusu. Yani yer tamlayıcı sorusu değil mi? Ankara'ya gittim. Yüklem. Nereye gittim? Ankara'ya. Dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Soru cümlelerini cevap cümlelerine çevirdiğimizde istenilen öge daha kolay bulunur. Hemen yedinci özelliğimize baktığımızda bağlaç, ünlem, hitap, seslenme ifadeleri tek başlarına bir öge değildir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bağlaç, ünlem, hitap, seslenme ifadeleri tek başlarına bir öge değildir. Bunlar cümle dışı unsur olarak değerlendirilir, kabul edilir arkadaşlar. Yani bağlaç ve ünlem, seslenme, hey, he, evet tarzı, hitap, e, mesela selam tarzı, seslenme, hey, bre tarzı, bunlar tek başlarına bir öge değildir. Bunlar cümle dışı unsur olarak bulunur. Mesela örnek vermişiz. Hey, buraya bak dediğimizde buradaki hey cümle dışı unsur olarak değerlendirilir arkadaşlar. Diğer örneğimize baktığımızda herkes onu dinledi ve ona göre hareket etti. Mesela yüklem, hareket etmek, yardımcı fiille kurulan birleşik fiil olduğu için etmek. Ee, bu yüklemdir. Mesela burada ve bağlacı var. Bu neydi? Cümle dışı unsurdu değil mi arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz kesinlikle. Cümlenin ögeleri genel e, menbaada bu şekilde arkadaşlar. Bunun sorularını çözdüğümüzde, bunlara göre sorular çözdüğümüzde daha kolay, daha net anlaşıldığını göreceksiniz. Şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.